Finans Cafe'de günün sorusuna yanıt arama zamanı. Soru net. Söylediğim gibi tasarım sattırır mı? Yeni ekonomide, yeni düzende satar mı satmaz mı? Hangi tasarım satar? İşte bu süreçte tasarıma başlı başına aslında ilk adımda yatırım yapmak gerekiyor. Bunu konuşacağız. İki değerli konuğumla. Mehtap Elaidi, Moda Tasarımcıları Derneği Başkanı, Volkan Atik, Avva Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Aslında biz hep yıllarca şunu konuştuk. Tasarımla endüstri, firmalar nasıl bir araya gelecek? Nasıl doğru ilişkiyi kuracaklar diye hep konuştuk. Aslında bunu aştık. Onu görüyorum. Artık hani firmalarda tasarımcının ne kadar gerekli olduğunu konuşuyor. Tasarımcılar da firmaların öncelikleri konusunda hassasiyetlerde belki sıralamayı değiştirmiş durumda. Böyle bir noktada tasarım yarışması için geri sayıyoruz ve biz size soruyoruz. Tasarım sattırır mı? Önce firma sahibine soralım mı Mehtap Hanım? Çünkü tasarımcı tabii diyecek ama <laughs> belki firma sahibi nasıl tasarım sattırır demek belki üzerine getirmek gerekiyor.
Tamam, ben sor.
Ben her şeyden önce hem bir firma sahibi olarak aynı zamanda Koza'nın da jüri başkanı olarak burada bulunuyorum.
Evet.
Genç Moda Tasarımcıları yarışmasının. Dolayısıyla iki ceketle birlikte cevap vermeye çalışacağım. Bu bir kere çok önemli bir gerçek. Tasarım kesinlikle sattırır. Tasarımsız artık tüm sektörler, tüm bileşenler kesinlikle yarım kalıyor, yaya kalıyor. Dolayısıyla tasarımsız bir ticareti artık Türkiye'nin düşünme gibi bir şansı gerçekten kalmadı. Biz de bununla ilgili olarak 21.sini düzenlediğimiz Koza Genç Moda Tasarımcıları yarışmasını önemli ve heyecanla bekliyoruz. 4 Haziran'da Cami Altı Tersanesi diye adlandırılan Haliç'te loft bir mekanda bu işi gerçekleştireceğiz ve sektörün bu anlamda önünü açan önemli bir organizasyon olarak da bir hedefi de hep birlikte görmüş olacağız.
Evet. Mehtap Hanım soruya nasıl yanıt verir? Tasarım sattırır mı? Bir tasarımcı evet tabii ki sattırır der ki endüstri tarafı da bunu söylüyor. Firmalar da bunu söylüyor. Peki nasıl sattırır? Değişen, sürekli değişen koşullarda.
Şimdi tasarım elbette sattırır. Artık belki de bu bir soru olmaktan çıktı bile diyebiliriz.
Değil mi?
Evet, yani bu artık kabul edilmiş bir cümle yapısı içinde. Tasarımcı bu noktada ne şekilde sattırır dediğiniz zaman artık bugünün şartlarında tasarımcı sadece istediğini tasarlamakla değil, o günün ve o içinde bulunduğu markanın şartları neyi gerektiriyorsa onu tasarlamakla iyi tasarımcı oluyor artık. Çünkü o kadar hızlı devinen bir endüstrinin içindeyiz ki bu noktada o devinime en büyük etkiyi, enerjiyi sağlayacak şey tasarımcı. Çünkü tasarımcı farklı bir açıdan yaklaşır olaylara, endüstrinin getirdiği şartlara kendi yorumunu katar.
Bu noktada da marka ayrışma imkanını yakalar zaten. Bugün en önemli şey biliyorsunuz artık markalaşma. Markalaşmada da hazır giyimde ya da konfeksiyonda düşündüğünüz zaman bu farkı yaratacak şey illa tasarım.
Evet. Şimdi dediğiniz önemli bir şey var satır arasında. Endüstrinin getirdiği şartlara uyum. Şimdi endüstrinin getirdiği şartlar aslında endüstriye de moda endüstrisi diyelim ya da hazır giyim diyelim, tekstil diyelim, ne dersek diyelim. Tasarımı baş köşeye koyuyoruz ama bu şartlar dediğimizde global ekonominin getirdiği şartlar, kriz ve tasarruf ve bütçeler hepsi bir disiplin içerisinde devam ediyor. Bu şartlar içerisinde tasarımcı nasıl rol alıyor? O önemli bir ayrıntı aslında.
Kesinlikle aslında tasarımcının gücü ve birikimi bir noktada burada kendini belli ediyor. Çünkü içinizde neler olursa olsun sonuç olarak yaptığınız ürünün satılabilir tasarım haline getirilmesinden sorumlusunuz. Bu noktada çok ciddi bir bilinçlenme gerekiyor tabii. Ama ben moda tasarımcılarının açısından yaklaşarak konuşuyorum. Herkes bu bilincin farkında ve içine girmiş durumda zaten. Çünkü bugün moda tasarımı dediğiniz olay sattığınız sürece size bir sonraki sezonu getiren bir olgu. Bunu inkar edemezsiniz ve yeni tasarım olgusu da tamamen buna dayanıyor zaten.
Evet, satılabilir tasarım dediğimizde Volkan Bey size tasarımcınız getirdi. İnanılmaz belki bir koleksiyon ama maliyet hesapları da var. Orada nasıl bir yol ayrımı mı diyeyim yoksa nasıl bir karar mekanizması işler?
Şimdi her şeyden önce tabii tasarımın biraz önce Mehtap Hanım da söylediği gibi satılabilir olması ve bununla birlikte üretilebilir olması çok büyük bir önem taşıyor. Değerli tasarımcılarımız bazen çok güzel koleksiyonlar yapabiliyorlar ama bunun her zaman satılabilir ve üretilebilir olması noktasında da sorgulanması gerekiyor. Ama bu anlamda kendilerini konumlamış tasarımcılar ve stratejilerini çok iyi oluşturmuş firmalar bir araya geldiklerinde çok ciddi bir devinim kazanabiliyorlar. Kaldı ki biraz önce sizin işaret ettiğiniz sözlerin içerisinde iki önemli tanım vardı. Hazır giyim endüstrisi ve moda endüstrisi. Aslında bütün bu çalışmaların en önemli sebebi Türkiye'deki mevcut olan hazır giyim endüstrisinin yanına moda endüstrisinde artık monte edebilmek. Diğer işte bir süre önce, bundan 30 sene önce Avrupa'nın köylüsü diye adlandırılan İtalya, İspanya bu yoldan ciddi anlamda geçti ve bugün itibariyle gerçekten çok büyük ekonomiler yarattılar. Bunun önemli bir kısmını tasarımcılarla markaların doğru bir birleşmeyle doğru tasarımları doğru şekilde üretip doğru fiyata, doğru stratejiyle piyasaya sunmaları yer aldı.
Şimdi mesela moda tasarım yarışması var. Koza Genç Moda Tasarımcıları Yarışması. Buradan çıkacak değerler önümüzdeki yıllara nasıl bize avantaj olarak dönebilir? Daha öncesinde sizler gibi değerli isimleri çıkardı bu yarışma aslında. Hani İtalya'nın yaptığını, İspanya'nın yaptığını biz bugün 2013'te yapabilir miyiz? Doğru zaman mı? Hani hep deriz ya, o tren kaçtı mı?
Ben cevap vereyim isterseniz. Ben trenin kaçtığını düşünmüyorum. Çünkü şu anda çok ciddi bir bilinç artışı var konuyla ilgili. Hem endüstri tarafında hem tasarımcılar tarafında. Ve bu yarışmada da bu düşüncenin devam etmesini çok istedik ve bu sefer ilk defa mesela finale kalan 10 tasarımcı adayına bizim derneğin yönetim kurulundan 10 tasarımcı mentorluk yaptılar. Yani onlar zaten koleksiyonlarını hazırlamışlardı ama işte bütün koleksiyonun kumaş seçiminden aksesuar seçimine, işte kup çalışmasında belli bir detaya kadar bizlerle birlikte çalıştılar ve bizlerin atölyelerinde ürünleri meydana getirildi.
Gerçek hayatın içinde aslında, değil mi?
Evet, yani atölyelerin içine girdiler, daha gerçek hikayenin bir oyuncusu olmak ne demek onu anladılar. Ve bunun ötesinde gene bu sene ilk olacak şekilde şöyle bir şey yaptık. İlk 5'e girecek 5 tasarımcıyı da sektörün çok büyük bir hazır giyim mağazacılık yapan firmasıyla bir araya getireceğiz ve bundan sonrasında o 5 tasarımcı da bu firmanın kendi gerçekleri doğrultusunda birer küçük kapsül koleksiyon hazırlayacaklar. Dolayısıyla hani bugün işte burada konuştuğumuz modelin küçük bir halini bu yarışmanın içine de entegre ettik. Yani bu bilinç bütün katmanlara yayılsın istedik. O anlamda çok önemli bir yarışma olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Hani deriz ya hep, köprü vazifesi görecek değil mi?
Evet.
Okulla gerçek endüstri arasında tam köprü vazifesi görebilecek bir yarışma, o anlamda adım adım ilerleyebilecekler.
Evet.
Ne dersiniz Volkan Bey?
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Hatta şunları eklemek istiyorum. Koza Genç Moda Tasarımcıları Yarışması sektörle bu işin düşüncesi arasında, yani bu işin başlangıcı arasında çok önemli bir köprü. Hatta köprünün ilk ayağı diyebiliriz. Yarışmacılar veya tasarımcılar, tasarımcı adayları ilk başta bu yarışmaya adaylıklarını koyuyorlar ve takriben 150-200 kişi arasında bir tasarımcı ilk başta değerli bir jüri ekibi tarafından değerlendiriliyor. Bu jürinin içerisinde çok değerli tasarımcılar, çok değerli Üniversite profesyonelleri, eğitimcilerimiz, moda dünyasından moda profesyonelleri de bulunuyor. Bu yarışmada ilk ona kalan kişiler daha sonra yurt dışında bir senelik dil ve bir senelik tasarım eğitiminden geçiyorlar. Bunun ardından Moda Tasarımcıları Derneği'ne katılmaya hak kazanıyorlar. Moda Tasarımcıları Derneği'ne katıldıklarında İstanbul Fashion Week ile ilgili de yolları açılıyor ve ilk karma defilelerini İstanbul Fashion Week'in içerisinde lanse edebiliyorlar. Ondan sonra da eğer zaten bir cevher var ise o solo defilelerini yapıyorlar ve önemli markalar haline gelebiliyorlar.
İstanbul Fashion Week'in özellikle altını çizmek lazım. Bu seneyle birlikte modacıları, tasarımcıları daha öne çıkaran, koleksiyonları daha bir tanıtan platform olduğunda altını çizmek lazım. Nasıl önemli bir platform olduğuna dair ve dünyada ne kadar izlendiğine dair, değil mi?
Evet. Hı hı. Elbette, yani sonuç olarak bir tasarımcı markasının kimliğini ortaya koyduğu bir arena moda haftası. Dolayısıyla çok önemli o tasarımcı markasının oluşumuna katkısı ve yerleşimine katkısı açısından.
Evet. Bu arada tam sözünüzün üzere bir tweet var. Onu okuyordum. Diyor ki izleyicilerimizden Holisin gibi bir isimle yer alıyor. Moda, medya, marka birbirinden ayrı düşünülemez. İş ehline verilirse dünya Türkiye marka enkazına dönüşmez. Ne dersiniz?
Dünya?
Dünya ve Türkiye, hani gerek dünya gerek Türkiye özelinde düşünecek olursak marka enkazına dönüşmez.
Hı hı. Evet.
Böyle bir risk var mı marka enkazı?
Marka enkazına dönüşmek tanımıyla ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim ama çok net bir şey var ki artık dünya gerçek anlamda markalı ekonomiye doğru gidiyor. Markalı ekonomi demek önemli bir oranda tasarım katkılı markalı ekonomi anlamına geliyor. Bununla ilgili birkaç değere başvurursak örnek veriyorum. Türkiye'deki markalı satış 2011 yılı itibariyle 66 milyar dolar iken 2030 yılı itibariyle 340 milyar dolar gibi bir hedefle şu an şekilleniyor. Dolayısıyla bu bir marka enkazına dönüşmek midir yoksa işin artık kaçınılmaz sonu mudur? Tabii ki tartışılabilir bir şey.
Peki, tartışılabilir. Şimdi biz yine de 4 Haziran'ı dikkat çekelim. Şöyle bir sözlerimizin sonuna gelirken 4 Haziran'da ne yaşanacak? Nasıl bir podyum çıkacak önlerine? <laughs>
4 Haziran'da gerçekten çok titizlikle üzerinde çalışılmış bir Operasyonun sonuçlarını izleyeceğiz aslında. Tasarımcılar açısından baktığınız zaman hepsi büyük bir heyecan ve gayretle çalışıyorlar. Ben hem kendi atölyemde birlikte çalıştığım tasarımcıyı biliyorum hem de arkadaşlarımın yanında çalışanları biliyorum. İnanılmaz bir heyecan var. Çok ciddiye alıyorlar. Fakat aynı şekilde diğer organizasyon kanadında da aynı ciddiyet ve titizlikle bu iş yürütülüyor. Çok kıymetli misafirler geliyor. Orada o gece olacak moda sektörünün içinde yer alan bütün alanlardan insanlar olacak. Vallahi ben bile inanın hani geri sayım şeyine geçtim. Heyecanla bekliyorum çünkü o dosyaların gerçeğe dönüşmüş haliyle karşılaşacağız. Ve çok da iyi bir 10 finalist izliyor olacağız. Çok keyifle bekliyorum ben de.
Değil mi? Sizden de son bir değerlendirme alalım.
Bu tasarım yarışmasının ilk birincisi Bahar Korçan. Daha sonra Hakan Yıldırım, Arzu Kaprol gibi değerli tasarımcılarımız da bu...
Ne kadar iş yapan bir yarışma olduğunu
Evet, yani
Evet, evet,
göstermek adına değil mi?
Ümit Ünal, Zeynep Tosun hepsi bu yarışmanın finalistleri ve birincileri içerisindeydi. Ben inanıyorum ki aynen bu tasarımcılarımız kadar çok değerli yeni bir tasarımcı. Biz hatta bu işe New Arrivals diye, yeni sektöre katılanlar diye bir sloganla şekillendirdik. Yeni birileri gelecek, yeni bir marka yaratılacak, yeni bir tasarımcı olacak ve en önemlisi Türkiye bu değerin biraz daha farkına varıp kendini 2023 yılı için 500 milyar dolarlık ihracat hedefi için bir kere daha konumlayacak.
Değil mi? Bir kilo tişört ne kadara satıyoruz? Bunun hesaplarından artık ileriye gitmemiz gerekiyor.
evet,
Bakan Çağlayan da bunun ağzını çok çizmiştir. Turquality ile desteklenen firmaların nasıl o işte dolar olarak 2 dolar üstüne attığını yanlış hatırlamıyorsam görmüşüzdür.
Doğru.
Daha da ötesi niye olmasın diyoruz. Aslında bu konuda ben çok kısa size anket sorumuzu da soracağım. Zira diploma işsizliği çözer mi diyoruz. Biraz önce aktardım. İşkur Genel Müdürü diyor ki işsizlerin 44 bini okuma yazma dahi bilmiyor. İşkur'a yapılan iş arıyorum başvurularının içerisinde.
evet.
Böylelikle işveren kalifiye eleman arıyor denilmekte. Biz de dedik ki diploma işsizliği çözer mi? Çünkü gelen yanıtlara da bakıyorum. Diyor ki bir izleyicimiz inşaat mühendisiyim, 2 yıllık tecrübeliyim ama 2 aydır iş bulamıyorum. İlanlarda en az 5 yıl tecrübe ve bilimum program bilgisi lazım diyor. Hani diploma çözmez diyor mesela. Ne dersiniz? Hani doğrudan moda endüstrisi dediğimizde dinamikler nasıl işler? Çok kısaca.
Şimdi şöyle, diploma tek başına moda için konuşuyorum ben, moda tasarımı için konuşuyorum. Elbette diploma çok önemli. Yani ana hatlarıyla en temel bilgileri aldığınız Gösteren bir belge sonuç olarak.
Hı hı.
Fakat bugün günümüzde rekabet ortamı o kadar enteresan bir noktaya geldi ki zannediyorum hem moda tasarımında hem diğer bütün sektörlerde artık diploma tek başına bir çözüm değil. Yani diplomanız zaten olmalı ama onun ötesinde insanların mutlaka kendilerine çok yatırım yapmaları gerekiyor. Yani sizin diğerlerinden farklı bir şey sunabiliyor olmanız lazım diplomanın yanında. Ama diploma elbette ilk adımda ciddi anlamda belli bir seviyenin üstüne çekecektir kaliteyi.
Ne dersiniz?
Yani diplomanın tam olarak ne anlama geldiğiyle ilgili, bize ne ifade ettiğiyle ilgili. Diploma çok fazla emek harcanmadan belli bir süre eğitilip alınan bir kağıt parçası mı, yoksa çok iyi dizayn edilmiş bir sürecin sonunda alınan bir sonuç mu, bunu çok iyi anlamak lazım. Türkiye'de maalesef aileler ve gençler sadece diploma almak odaklı her şeye bakıyorlar. Önemli olan alınan diplomanın daha sonra nasıl kullanılması gerektiği. Dolayısıyla diploma işsizliği kesinlikle çözer. Ama diplomayı alırken ne şekilde kendimizi bu iş için konumladığımızı çok iyi bilmemiz lazım.
Evet.
Ben buna inanıyorum.
Çok teşekkürler Sayın Atik, Sayın Elaydi. Diploma işsizliği çözer mi dedik? Bu sorumuza da yanıt vermiş <laughs> oldunuz. Teşekkürler diyorum ben. Yeniden görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kısacık araya giderken anketi hatırlatıyoruz. Diploma işsizliği çözer mi diyoruz ve yanıtlarınızı bekliyoruz. Kısacık aranın ardından emlak hakkında her şeyi konuşacağız.